Herkese selamlar değerli arkadaşlar. Bugün size böyle spontane bir video çekmek istedim ki bu video parayla ilgili. Bir insanın haritasındaki para göstergelerinin ne kadar yüksek olursa olsun o insana para neden gelir, neden gelemez, bundan size bahsetmek istiyorum. Birçoğunuz astroloji danışmanlığı alıyorsunuz, merak ediyorsunuz. Hocam para ne zaman gelecek diye soruyorsunuz astroloji danışmanlığı aldığınız kişilere. Bana değil, çünkü ben size paranın nasıl geleceğini, nasıl gelmeyeceğini, gelirse hangi şartlar altında gelebileceğini zaten anlatıyorum. Ve örnek bir haritayla sizin karşınıza geldim. Burada vurgulamak istediğim şey, astrolojiye genellikle sadece gelecek öngörüsü olarak bakılıyor ya. Yani insanlar, ben parayı bir gün ne zaman kazanacağım, bu para bana ne zaman gelecek ya da ben ne zaman evleneceğim ya da ben ne zaman çocuğum olacak vesaire gibi bir sürü sorular var birçok insanın aklında. İşte arkadaşlar, bu soruların cevabı sizin o doğum haritası analizi aldığınızda sadece öngörüye odaklanıp e, şu ne zaman olacak, bu işim ne zaman olacak diye baktığınızda ve o işiniz olmadığında bu sefer ne yapıyorsunuz? O astroloji danışmanlığı aldığınız kişiye diyorsunuz ki işte senin öngörülerin tutmadı. Evet, tutmaz. Peki neden tutmaz öngörü ya da öngörü nasıl tutabilir? Size bugün biraz ondan bahsedeceğim. Öncelikle bir örnek soruyla başlayayım. Mesela nedir? İşte bir, şu anda gördüğünüz ekranda bir harita var ve neredeyse para evi full dolu ve neredeyse güldür güldür para yağacak bir kişi. Ve bu kişi birkaç yerden mesela danışmanlık alabiliyor ve onların verdikleri danışmanlıkların öngörüleri tutmuyor. Neden tutmuyor biliyor musunuz? Arkadaşlar, şimdi beni dinleyen astrologlar da var. Beni dinleyen astroloji öğrencileri de var. Beni dinleyen astrolojiden anlamayan, az anlayan insanlar da var. Eğitimlerimizde zaten çok detaylı anlatıyoruz da burada sadece vurgulamak istediğim bir konudan size bahsetmek istiyorum. Bu görmüş olduğunuz harita bir insana paranın güldür güldür yağacağı bir harita arkadaşlar, görüldüğü gibi. Fakat bu kişi öyle bir alana gidiyor ki para ona nasıl gelmeyecekse o alana gidiyor. Ve para bu kişiye o alandan nasıl gelmeyecekse o alana gittiğinde paranın geliş alanları tıkanıyor arkadaşlar. Örneğin bu haritada arkadaşlar bu kişiye para altıncı evden geliyor. Bu kişiye para yükselenden geliyor. Bu kişiye para gördüğünüz gibi birçok alandan gelebiliyor arkadaşlar. Yani hatta eşten bile geliyor arkadaşlar para burada.
Ama en az üç dört yerden birden paranın geldiği bu haritada kişi parayı alamıyor. Öngörü yaptırıyor. İşte size şu tarihte gelir, bu tarihte gelir diyorlar ama gelmiyor. Gelmez arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Çünkü benim size anlattığım videolarımda bir konu var. O da şu. Eğer siz doğum haritanıza uygun hareket ederseniz, doğum haritasının çözümünü sağlayan bir astroloğa giderseniz ve o, o esnada kendi üzerinize düşen vazifeleri yaparsanız, kendinizden açığa çıkması gereken enerjileri organize ederseniz, kendi huy, karakter, tabiatta, tabiatınızla alakalı bazı alanları güncellerseniz bu haritaya para yağar arkadaşlar. Ama çok da geç kalmayın. Ama sen bu harita akışının tersine gidersen, sadece kendi hırslı ve kibirli bir alanına gidersen, o zaman ne olacak biliyor musun? Seninle ilgili öngörülerin hiçbiri tutmayacak ve seninle ilgili ne kadar Jüpiteryen alan varsa, ne kadar böyle haritanla ilgili sana para getirecek alanlar varsa bunlar seni teğet geçecek. Hani biliyorsunuz ekonomik kriz vardı, bizi teğet geçecek dediler. Teğet geçti, sürtünerek geçti filan oldu bir zamanlar. Aynı şekilde senin hayatında olabilecek tüm olumlu alanlar ne olur? Sürtünerek geçer, teğet geçer. Tam tutacaktım gitti. Tam bu sefer oluyordu, son anda gitti noktasına gelirsin. O yüzden benim size önerim, doğum haritası analizinde kendi haritanızla ilgili çözümlemeniz gereken alanları çözmeden öngörü alsanız bile o öngörüleri hayatınıza indiremeyeceğiniz için ya da harita akışınızın tersine doğru hareket edeceğiniz için ne olacaktır? Hem öngörü aldığınız o danışmanlık hiçbir işe yaramayacak, hem de ola ki bir dönem para yağsa avucunuzdan uçup gidecek ya da size o beklediğiniz güzel şey tam gelecekken teğet yapıp geçecek arkadaşlar. Yani şu gördüğünüz haritada en az üç dört yerden para yağacak bir harita olmasına rağmen bu şekilde problemlerle karşılaşabilirsiniz. Ha, bu dünyaya herkes para kazanmak için mi geliyor? Kimisi ilim tahsil etmek için geliyor. Kimisi doğrudan para kazanmak için geliyor. Kimisi evlenmek için geliyor. Para oradan gelecek, başka yerlerden gelecek. Anlatabiliyor muyum? Yani bu alanlar çok önemli ve bu alanlarda sizi bloke eden noktaları bilirseniz, nasıl davranmanız ve nasıl düşünmeniz gerektiğini bilirseniz, o alanlarda kendinizi törpüler ve güncellerseniz, tabii bunu güncelleyebilmek de bir iştir. Bazen çok yüksek irade gerektirir. Bazen çok yüksek hırs gerektirir arkadaşlar. İşte o zaman Sizin o öngörü alanlarınızda, o öngörü zamanlarınızda özellikle atacağınız doğru adımlar ve o döneme kadar kendinizi geliştirmeleriniz size birer artı puan olarak gelecektir. Bazen öyle şeyler olur ki sizin öngörüleriniz malefiktir. Yani olumsuz öngörüler var. Bak başına şu gelir, bu gelir filan şeklinde öngörü yapılır. Ama siz haritayı doğru çözümlediğinizde ve doğru davrandığınızda, doğru hareket ettiğinizde o malefik bile, yani o olumsuz durumun bile size kazandırdığı şeyler olur arkadaşlar. O yüzden de arkadaşlar ilk yapılacak şey öngörü değil, ilk yapılacak şey natal haritanızın yorumudur. Çünkü öngörüler natal haritanızın yorumunun üzerine binen transitlerle, progresyonlarla yapılır arkadaşlar. Bu yüzden de bu astrolojinin maalesef ülkemizde sadece gelecek öngörüsüne indirgenmesi ya da astrolojinin sadece gelecekten haber veriyor zannı içerisinde eğitimler verilmesi ve bu şekilde algılar yaratılması maalesef astroloji açısından olumsuz bir e, inanışa, yanlış algıya sebep oluyor. Astrolojinin en birinci özelliği kendini tanırsın. Kendini nasıl tanırsın? Men arefe nefsehu fekat arefe rabbehu. Nefsini bilen Rabbini bilir. İşte sen terkibini bildiğin zaman, mürebbini bildiğin zaman, <laughs> seni terbiye edeni bildiğinde ve senin bu evrenle arandaki çalışma eş zamanlamasını bildiğinde, senin evrenle olan ilişkini bildiğinde ne olacak biliyor musun? İşte o sana bir açılım sağlayacak. Ve sen sadece gelecekte olabilecek şeyleri beklemeyeceksin. Gelecekle ilgili bir takım şeyleri bugünden hazırlayabilecek duruma geleceksin. Tamam mı? O yüzden de arkadaşlar bu dediklerimi bir kenara atmayın. Doğum haritası analizi alacak arkadaşların kimden alırsa alsın bu önemli noktayı bilmeleri gerekir. Bu bir. İkincisi, son dönemlerde harita yerleşimlerini anlatmak astroloji yorumu zannedilir hale gelmiştir. Efendim nedir? Örnek haritada efendim ay yengeç burcundadır. İşte yükseleniniz teraziymiş. İşte güneşiniz e, oğlakmış. Neptününüz yaymış. İşte e, Neptünüz yayın özellikleri şunlardır. Ayınız yengeç olduğunda şöyle olur. Bunlar astroloji yorum değil arkadaşlar. Bunlar herhangi bir siteden çıkarabileceğiniz yerleşim bilgileridir. Yerleşim bilgisiyle astroloji yorumu aynı şey değildir. Astroloji yorumu bu haritanın akışına göre, bu haritanın girişleri, çıkışları, enerji yansımaları, bunları bilip bu kişinin hangi hayat alanında ne yapması gerektiğini anlatmaktır. <coughs> Dolayısıyla da değerli dostlar, değerli arkadaşlar, Astroloji haritası, daha doğrusu doğum haritası danışmanlığı alırken bunlara dikkat etmenizde yarar var değerli arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben astrolog Arif Aydın. Yeni bölümlerle de karşınıza geliyoruz. Aklınıza takılan sorular olursa bu videonun altına yorum yaparak sorabilirsiniz. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere.